Allah kız mı erkek mi dedi mesela. Buna nasıl cevap vereceğiz?
Elindeki kalem kız mı erkek mi?
Kırmızı kız.
<laughs> Bilgisayarın kız mı erkek mi? Tişörtü?
Anne soruya soruyla cevap verme lütfen falan.
<laughs> Cinsiyet insanlar ve hayvanlar için değil mi?
<laughs>
Bahsedebileceğimiz. Hani bitkiler içinde dişi erkek belki diyebiliriz hani bir noktada.
Hı hı.
Onlar için bahsedebileceğimiz bir şey. Bazı şeylerin cinsiyeti olmaz. Benim elimdeki kitabın bir cinsiyeti olmadığı gibi Allah'ın da bir cinsiyeti yok.
Bu şekliyle anlatabiliriz. Evet, bu soruları sorayım çünkü soruları müşahhas sorunca daha net zihinlerde oturur inşallah. Allah mı büyük, benim babam mı büyük anne?
Süper. Çocukların bu işte şeyi e, bir şeyle bir şeyi somutlaştırarak özdeşleştirme halleri aslında bize verebileceğimiz tüm örneklerin de kapısını aralıyor bence. Çocuklara şunu söyleyebiliriz. Mesela e, yarın, bugün, bugün mü İstanbul'un fethi? Yarın mı?
Yarın.
Yarın. Yarın İstanbul'un fethinin, İstanbul'umuzun inşallah beş yüz altmış altıncı seneyi devriyesi.
beş yüz altmış altı. beş yüz altmış altıncı yıl dönümü.
Ee, ve kim fethetti İstanbul'u? Fatih Sultan Mehmet. Ne büyük adamdı ya, değil mi? İstanbul'u fethetti. Ne büyük adam yani Fatih Sultan Mehmet. Demiş olsam ben. Niye öyle bir şey dedim? Yani boyu mu çok uzunmuş? Çok pazusu mu varmış? O açıdan mı büyük dedim? Ne açıdan büyük dedim? Büyük işler yaptığını kastettim, değil mi? Çok büyük bir şey yapmış.
Hı hı.
O güne kadar hiçbir padişahın yapamadığı, hepsinin istediği ama yapamadığı bir işi başarmış ve İstanbul'u fethetmiş, değil mi? İstanbul'u İslam'ın başkenti haline getirmiş. Çok büyük bir iş yapmış. O yüzden ben ondan bahsederken diyebilirim ki Fatih Sultan Mehmet çok büyük bir adamdı diyebilirim. Allah-u Teala'nın da büyüklüğü boyuyla, gücüyle, kilosuyla, bizim insanlara bakarak ya da bir dağa bakarak ne büyük dağ diyoruz çünkü çok büyük, çok uzun olduğu için.
Büyük. Gerçek büyük. Hı hı.
Çok uzun olduğu için diyoruz. Allah'a da büyük diyoruz ama çok büyük işler yarattığı için diyoruz.
Kudretli. Hı hı.
Allah'ın yarattıklarına bakıyoruz, vay be diyoruz, bu nasıl bir çiçek? Ne büyük bir iş bu. Bunu yapan kudret de çok büyük olmalı. Çünkü ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım sıfırdan böyle bir çiçek yapamam. Aynaya bir bakıyoruz, kendi ağzımızı, gözümüzü, kaşımızı görüyoruz ve diyoruz ki vay be, şöyle bir sanat eseri yapan, insan gibi bir sanat eseri yapan sanatkar çok büyük bir sanatkar olmalı.
Büyüklük kavramının soyut manadaki anlamını aslında bu şekilde çocuk için daha somut hale getirebiliriz.
Evet. Bir başka soru. Ee, anne, Allah kötü mü? Cehennemi niye yarattı? Allah'ın cehennemi niye var?
Çocukların temel sordukları sorulardan bir tanesi, bir de buna şuna da ekleyebiliyorlar. Birebir böyle bir çocukla ben karşılaşmıştım. Diyor ki ben peygamberimizi Allah'tan daha çok seviyorum. Neden? Çünkü Allah'ın cehennemi var. Peygamberimizin yok. Peygamberimiz çocukları çok severmiş. Arkadaşlar on iki yaş öncesindeki çocuklara cehennemi olan Allah anlatılmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah'ın çocuk için cehennemi yoktur zaten. Allah çocuk yakar mı? Yakmaz. Ben bunu en uç nokta örnekle seminerlerde ya da bu din konularında annelere anlatmaya, örneklemeye çalışıyorum. Diyorum ki Taif'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlayan, taşlayacak ve kovacak olan yetişkinler ne yaptılar? Taşları çocukların eline verdiler. Neden? Çoluğun çocuğun maskarası edelim, tahkir edelim diye utandırmak için çocuklara verdiler. Ve Taif'teki çocuklar peygamberi taşladı. O çocuklar o gün ölmüş olsalar cehenneme giderler miydi? Yapılabilecek en ağır şeylerden birini yaptılar. Peygamberi taşladılar.
Evet.
Daha ağır yani, değil mi? En büyük günahlardan biridir yani. Gider miydi o çocuklar cehenneme?
Evet. Çocuk çünkü.
Gitmezlerdi. Eğer ergenlik öncesi bir dönemden bahsediyorsak, küçük bir çocuktan bahsediyorsak gitmezlerdi. Kim gider cehenneme? Taşı o çocuğun eline verip ona azmettiren gider. Değil mi? Çocuk çünkü yetişkin al diyor, bunu at diyor ve o atıyor. Çocuk da bir yetişkin gibi idrak, muhakeme, irade, bu özellikler yok. O yüzden tabii değil, cezai müeyyidelerde bile değil mi?
Zaten sorumlu o yüzden değil.
Kanunlarda bile deliler ve çocuklardır yani dışında kalan.
Tabii. Evet.
Neden? Ceza sorumluluğu yoktur. Çünkü bazen alır çocuk şurada bir makas bırakırsın, alır kardeşine atar, kardeşine canına bile hani şey olmuş olabilir, hayati bir organdır. Vefat eder diyelim ki kardeşi. O çocuk değil, o makası orada çocuğun alacağı yerde bırakan yetişkin ihmalden ceza alır. O beş yaşındaki çocuk almaz. Çünkü o öyle bir şey olabileceğini falan düşünemez bunu. Bunu idrak edemez, değil mi?
Evet.
Bak asansör kazaları oluyor, şey kazaları oluyor. Hemen anne baba ihmal var mı diye soruşturma başlatılıyor. Çocukla ilgili olmaz yani. Çocukta bu idrak muhakeme yok. O yüzden Allah'ın çocuk için bir cehennemi yok.
Hı hı.
O zaman çocuğun dünyasında bir Allah tasavvuru oluştururken cehennemi olan Allah yok. Ben bunu kendi adıma, yani bu benim kendi düşüncem, ittiba edenler olur, olmayanlar olur, karşı çıkanlar olabilir, saygı duyarım. on iki yaşından sonraki çocuklarda bile ben cehennemle korkutularak, cezayla korkutularak e, dine yönlendirmeyi çok doğru bulmuyorum.
Biz Enes'le geçen cehennem ayetlerine gel bakalım dedik, açtık ve baktık. Cehennem ayetlerine ama neden baktık biliyor musun? O daha iyi namaz kılsın, daha iyi oruç tutsun, cehennemden korksun diye değil. Bana pedofiliyle ilgili soru sordu. Allah neden izin veriyor? Neden bu insanlara bir şey olmuyor? Bu kötü insanlar nasıl çocuklara böyle zarar verebiliyorlar sorusunu sordu. Ben de gel dedim, bak birkaç cehennem ayeti okuyalım. Zalimler için neler Allah vaat ediyor. Allah ceza vermiyor değil. Allah sadece cezayı şu dünyadaki hafif cezalarla geçiştirmiyor. Çünkü o insanlara en fazla ne yaparsın? Öyle bir zalimi zulmeder. En fazla öldürürsün. Daha fazlasını bu dünyada yapman mümkün değil ki. En fazla öldürebilirsin yani. Ama ahirette öyle bir gün gelecek ki ölüm bile öldürülecek. Ölme, ölmemecesine bir ceza için Allah erteliyor cezasını sadece. Zalim için, zulmeden için. Öyle değil mi?
Çocuğun buna da mutmain olması için bu cevabı öte dünya imanının o daha böyle küçükten küçükten yerleşmiş olması lazım. Sadece çocuğun da değil, aslında yetişkinin de.
Cehennemi ona anlat işte.
Yani bu soruyu yetişkinler de sormuyor mu? Ya işte dünyada bu kadar kötülük oluyor. Yani Allah bunlara niye bir şey yapmıyor?
Niye Allah bir şey yapmıyor?
Yani eğer biz e, bu seksen senelik, yetmiş senelik her neyse bu var olmayı, hayatı bu yetmiş seneyle sınırlı sayıyorsak dediğin doğru. Ama bir inancımız var. Bu yetmiş sene toplamın içerisinde devede tüy bile değil belki yani.
Okyanusta damla gibi. Hı hı. Aynen öyle. O yüzden ben istemem ki şahsen, elbette ki bu dünyada da işte toplumların düzeni için kanunlar olur, şey olur. Ama küçücük bir çocuğa yapılan vahşetin ne ceza verirsen ver karşılığı mıdır o? İçini soğutur mu senin?
Tabii.
İçimi soğutmaz ki, giden gitmiş, olan olmuş. O öyle bir ceza almalı ki işte içinin soğuyacağı, işte o kıyametin dehşetinde inşallah o zalimlerin de halini Rabbim bize yine göstermesin. Onu görmek de bir azaptır çünkü. Ama dileyenler varsa, bundan muzdarip olanlar, ben göreyim Allah'ım diyenler varsa Allah onlara göstersin onların halini. Çünkü orada şey yok artık. Telafi etmek yok, aman yatarım çıkarım yok, ölürüm kurtulurum yok. İşte asıl ceza o. Bak çocuğunla bu açıdan cehennemi konuş. Allah'ın adil isminin karşılığıdır cehennem çünkü. Allah adaletlidir. Ben yaparım, yanıma da kalır. Ne diyor ayet-i kerimede? Şeytan sizi Allah'ın merhametiyle kandırmasın.
Hı hı.
Ben yaparım, yanıma kar kalır. Yok, kalmaz.
Hiçbir şey kalmaz.
Allah adildir çünkü. Küçücük hardal tanesi kadar bile ettiğinin karşılığını görürsün. Bunun için anlat çocuğu. Tehdit etmek için anlatma cehennemi. Değil mi? Bir tehdit aracı değil. Ve fakat bir otokontrol mekanizması.
Çünkü sen zalimler üzerinden bir şey anlattığın zaman çocuğuna zaten diyorsun ki bak sen de kendini bu, buna layık görme. Sen o kadar kıymetli bir insansın ki her insan çok kıymetli. Allah muhafaza şu zalimler için olan şu sürece aman kendini o halkaya sokmamak için elinden geleni yap. Hepimiz yapalım her an. Çünkü en aşağıların aşağısı bir haldir o ve oradan da çıkış yoktur bunun için. Ama biz ne, ne için kullanıyoruz genelde bunu? Allah'ın ceza şeyini ne için kullanıyoruz? Aa, namaz kılmazsan kızgın sacların üzerinde kılarsın. Yahu küçücük çocuk zaten gayret etmiş. Hangimiz o kadar küçük yaşlardayken namaza gayretliydik? Belki pek çoğumuzun hayatında bile yoktu. Belki sonradan oldu. Sen ona hep müjdeleyici, hep müjdeleyici, yani tahkir ettirmeyici değil mi? Müjdele.
Evet.
Müjdele yani, müjdele. Soru neydi bu arada? Ben buradan koptum gittim.
Ee, Allah kötü mü cehennemi niye vardan geldik.
Ha, cehennemi niye var?
Ondan sonra şeye de cevap vermiş olduk. Ee, işte bu dünyadaki kötülükler e, de
Aynen. Cehennemi niye var sorusunun cevabı bu. Yavrum farkında mısın? Bu dünyada bile isteye kötülük yapan insanlar var. Birlikte görüyoruz ya haberlerde. İşte Esed diye bir adam çıkıyor. Yüz binlerce insan telef oluyor mesela.
ve bunu belki e, şöyle de işte diyorum ya, bu zihin kodlarımıza hep e, ekiliyor. Mesela genelde filmlerde bir kötü olur ve kötünün kazanarak bittiği film yoktur. Herhalde yoktur. Ben hiç hatırlamıyorum. Yani kötünün kazanarak o filmin iyi karakterinin e, ya ikincisi çekilecektir. O yüzden öyle bitmiştir.
Öyle bitmiştir. Hep iyiler kazanır.
Ondan sonra yani hep iyiler kazanır. Bu aslında e, ahiret inancını da acaba işte böyle baltalayan bir noktada mı tutuyor insanları? Çünkü neden? Ya bu dünyada sonucunun mutlaka olması lazım. Böyle bir e, kodlama geliyor.
Dünya bir son olmuş olsa dediğin çok doğru. Ama biz çocuğumuza diyebiliriz ki hayatımızın dünya kısmını yaşıyoruz. Bir de hayatımızın inşallah cennet kısmını yaşayacağız.
Evet.
Bu hayat bütüncül yani. Hani bu dünya başladı, hayatım bitti değil. Biz ne diyoruz? Vefat edenlere ne de diyoruz?
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Allah rahmet etsin diyoruz da.
<laughs> Ne diyoruz?
Ne diyoruz? Dünya hayatından terhis aldı. Şimdi ahiret hayatına başladı. Yani bu hayat bitti, buradaki hayat başka bir hayat başladı. Yani insan için yok olmak, bitmek, aslında insan ölümsüz müdür? Ölümsüzdür yani, ruh ölmez ki.
Evet.